J P Morgan'dan şaşırtan Bitcoin değerlendirmesi. Singapur hız kesmeden devam ediyor. Üçüncü en büyük Ethereum balinasının cüzdanında neler var onlara bakacağız. McDonald's'tan Metaverse adımı, Bitcoin ve Ethereum'u hızlıca değerlendirdikten sonra bugün değerlendireceğimiz Gala, Mana, Avax ve Chiliz token'ın teknik değerlendirmesiyle hazırsanız hadi başlayalım. J P Morgan analistleri Bitcoin'in şu anki değerinden yüzde on iki daha düşük, yani otuz sekiz bin dolar civarında olması gerektiğini söyledi. Kasım ayından beri gelen düşen trendin hala sonlanmadığını ama günün sonunda büyük resimde de Bitcoin'in yüz elli bin dolar civarında olabileceğini sözlerine eklediler. Diğer bir haberimize geçtiğimizde Singapur'da uluslararası denetim ve araştırma yapan bir firmanın verilerine göre Singapur'da iki bin yirmi bir yılı içerisinde yasaklama ve regülasyonlara rağmen kripto para ticareti ve yatırım fonları yaklaşık bir buçuk milyar dolar değerine ulaştı. Diğer bir haberimize geldiğimizde WhaleStats verilerine göre üçüncü en büyük ve bir milyar dolardan fazla Shiba'ya sahip Light isimli Ethereum balinası son iki gün içerisinde portföyüne Axie, Yearn Finance, Fantom ve Quant'ı ekledi. McDonald's gerçek ve sanal ürünleri içeren bir sanal restoran işletmeye hazırlanıyor. Şirket Metaverse restoranı ile ilgili olarak ticari marka başvurusunda bulundu. Günün gelişmelerine Bitget Global'deki listeleme haberleriyle devam edelim. Illuvium Token'ın GameFi Zone'da listelenme haberi geldi. Bugün saat onda listelenmesi gerçekleşecek. Özellikle GameFi, Metaverse ve Play to Earn oyunlarının ilk başlangıcından beri piyasada olan Illuvium'un GameFi alanında listelenmesi önemli bir haber. Bitget'ten Assange D A O listelenmesiyle ilgili müthiş bir kampanya var. Twitter'da da sizlerle paylaştık. iPhone on üç Pro veya yüz bin B G B token'dan kazanma şansınız için detayları Twitter'dan takip edebilirsiniz. Teknik analize geçmeden önce ödül etkinliğimizi tekrardan sizlere hatırlatalım. Aşağıdaki komisyon indirimi linkten Bitget Global borsasına üyeliğinizi gerçekleştirerek siz de bu ödül etkinliğine katılabilirsiniz. beş kişiye toplamda yirmi beş trilyon adet Pitbull token dağıtımı gerçekleştirilecek olan ödül etkinliğimize yapmanız gereken tek ve en önemli şart aşağıdaki komisyon indirimli linkten Bitget Global borsasına üyeliğinizi gerçekleştirmek. Hafta içi her gün Bitcoin ve altcoin analizleriyle ve günün önemli gelişmeleriyle sizlerin karşısında oluyoruz. Takip etmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek teknik analiz kısmıyla devam edelim. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman düne göre biraz düşüş görüyoruz. Şu an elli puan civarında devam ediyor. Şu an piyasaya genel anlamında da baktığımızda dünkü seviyeleri hemen hemen aynı seviyelerinde kaldığını, gün içerisinde dün bazı artışlar yaşanmış olmasına rağmen gene aynı seviyelerde kaldığımızı gösteriyor. Bugün sizler için birçok kripto parayı gene teknik analiz kısmında inceleyeceğiz. Hemen Bitcoin ve Ethereum'la başlayalım. Şimdi Bitcoin ve Ethereum'da Öncelikle Bitcoin'i aldığımız zaman dediğimiz seviyelerde hala akümülasyon devam ediyor. Bakın şurada kırk dört kırk altı bin bandını çizmiştik. Şu an hala o sınırından red yiyerek, yani satış yiyerek aşağı doğru hareketine devam ediyor. Bugün Amerika'dan enflasyon verileri de gelecek akşam üzerine doğru, yani akşam dört buçuk beş civarında. Yani o yüzden de bugün biraz daha geri çekilme görebiliriz Bitcoin'de. Olası bir enflasyonun beklentinin üzerinde çıkması Amerika'da ilk başta da bu tip riskli piyasa olan kripto para piyasalarında bir geri çekilmeye neden olabilir. O yüzden buna da dikkat ederek bugün gün içi işlemlerinizi yapın. Yani bu verilerin gelmesi piyasada biraz daha negatif bir etki yaratabilir. O da bizim yükselen kanalımız içerisindeki alt bant olan kırk iki bin civarına, yani kırk iki bin beş yüz civarına bir dokunma gerçekleştirebilir test anlamında da. Bunu da dikkat ederek işlemlerinizi açabilirsiniz. Şimdi Ethereum kısmına geldiğimizde Ethereum şu an daha sağlam görünüyor. Şu üst banttan red yedik dün. Yani dün gayet güzel bir yükseliş içerisinde bantı tırmanıyorduk. Şu an üst banttan red yedik. Şu an bant içerisinde eğer ki enflasyon verileri de gelmesiyle birlikte ilk hedefinin şuradaki üç bin kırk bantları olduğunu görebiliyoruz. Yani aşağı doğru sarkıp kanalın alt bandından destek alabilir ya da kanalın alt kısmından tekrar denemek isteyebilir, yani test etmek için. Ethereum ve Bitcoin'deki durum bu. Yani ikisinde de bir retest durumu görebiliyoruz. Şimdi AVAX'a gelelim. AVAX'a baktığımız zaman bakın şurada hemen şunu tekrar sizlerle birlikte bakalım. R S I'ye birlikte baktığımızda şurada bir düşen trend görüyorum ve R S I'dan dolayı da red yediğini gördük. Şimdi normal durumuna baktığımız zaman biz yetmiş beş dolar üzerine çıktığımız zaman rahat hareket edebileceğimizi söylüyoruz. Şurada ara bir bantımız vardı ki yükselen kanalında tepesine denk geliyordu. Bu doksan bir doksan iki dolar civarı. Şimdi o tepeden bir red yedik. Dolayısıyla bu bantla da üstüne denk geldiğinde, yani şu alandan bahsediyorum. Sizlere de çizelim şu alanı. Şu alandan bahsediyorum. Bu alandan red yedikten sonra şimdi bantın ilk hedef altını denemek. Yani şuradaki seksen yedi dolar civarı. Eğer orada da tutunamazsak şurada zaten bir ana destek noktamız var seksen bir dolarda. O kısma kadar hem de yükselen kanalını test etmiş olacaktır. O yüzden bugünkü enflasyon verileri piyasayı oldukça etkileyecektir. Yani olumlu ya da olumsuz yönde. Eğer beklentinin altında ya da beklenti kadar karşılaşırsa bu pozitif etkileyecektir zaten piyasayı. Yani şu an AVAX'ta da gördüğümüz şey şuradaki ilk etapta eğer ki enflasyon verileri kötü gelirse Amerika'dan diğer haberlerle birlikte şu alt bantı deneyecektir. Şimdi Decentraland'ı aldık çünkü dün Samsung'la beraber çok ilginç bir gelişme imza attılar. Dün Samsung Kendi Galaxy S serisini hem fiziksel dünyada hem de Metaverse evreninde sekiz yüz otuz yedi X Samsung Metaverse mağazasında aynı anda gerçekleştirdi. Dün birçok kişi ve ünlü de oradan canlı yayın yaparak bu gelişmeleri yayınladı. Şimdi biz de hem onun için hem de daha öncesinde sorulmuştu Mana ile ilgili durumları inceleyelim. Şimdi Mana'ya baktığım zaman şurada iki bin yirmi birin son çeyreği, yani Kasım ayından gelen düşen trendini kırmıştı Şubat'ın başında. Kırdıktan sonra da çok güzel bir yükselen trend içerisine girdi ve bu kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Bakın şurada birinci retestini gerçekleştirdi, onayladı. Şimdi yukarısında bakın dirençlerini kırmaya çalışıyor şu kısımda. Şurada oldukça sağlam bir destek hattı var iki yetmiş iki seksen bandında. Şu an tam kanalın orta noktasında. Dediğimiz gibi bugünkü gelebilecek olan önemli haberlerle ve enflasyon verileriyle piyasanın da o pozitif yönde gitmesiyle fiyatını yukarılara doğru taşıyacaktır. Eğer taşımazsa da ilk hedefi zaten şuradaki bantta olan, aynı zamanda da yükselen kanalının da test alanı olan şu iki doksan iki seksen beş civarıdır. Yani buradan gücünü alarak şu şekilde yukarıya doğru hareketini devam ettirecektir Mana'da. Şimdi Ichimoku bulutlarına da baktığımız zaman bize zaten kırılımdan sonraki süreçte al verdiğini ve bu sinyalinin devam ettiğini gösteriyor. Biz şimdi peki Bollinger bantlarına bakalım. Orada durumumuz ne? Orada da şu an tam ortalamasının, yani hareketli ortalamasının orta noktasından aşağı doğru sarkıyor. Orada da şu an şu an ilk görünümde üç on dört civarına bir test etme durumu söz konusu gibi duruyor. Yani Mana'daki genel durum da bu. Mana'nın Samsung'la ve Metaverse evreniyle birlikte ilerlemesiyle ve bu sektörde ortaya çıkabilecek en önemli aktörlerden biri olabileceğini unutmayın. Sandbox ve Mana bu işin temelinde ilk başından beri olan tokenlar ve kripto paralar. O yüzden de Metaverse olası bir yükselişlerde veya tekrar o rally'nin başladığı durumlarda Sand de Mana da bu işten payını ve büyük pastayı alacağını hiçbir zaman unutmayın. Diğer en önemli ekosistemlerden biri olan Chiliz ekosistemine inelim. Biliyorsunuz ki fan tokenlarla ilgili oldukça popüler olan Chiliz şimdi çok uzun bir zaman, yani Mart ayından gelen düşen trendini şurada dokuz Kasım'da kırmıştı. Yani yedi sekiz işte Ekim, Kasım'ın ilk başlangıcında bu trendi kırdıktan sonra da güzel bir yükseliş yaşamıştı. Ha, eski seviyelerini aratmasa da o yükselişleri yaşıyor. Buradaki temel nedenlerden biri arzının sürekli olarak pompalanıyor olması. Yani sürekli olarak yeni Chiliz tokenların çıkması bir satış baskısı yaratıyor. Bu da o istenilen verim ya da A T H'ına kadarki olan süreçte biraz daha bunun devam edeceğini gösteriyor. Sonra Kasım ayından gelen düşen trendini hala şu an test edemedik. Temel destek noktalarından biri olan yirmi üç bandında şurada yakınlaşalım.
yirmi üç yirmi dört bandı içerisinde hareketimizi devam ediyoruz. Şurada geçtiğimiz haftanın olumlu ilerlemesiyle önemli bir direnç alanını kırdık. Hatta testini de gerçekleştirip şu an diğer bir direnç alanına gitmeye çalışıyoruz. Bu direnç alanı da bizim otuz ile otuz beş bandı arası. Bu band arasında oldukça uzun süre zaten akümüle olmuştu Chiliz. Şu anda da o bizim için önemli bir direnç noktası oldu. Yani Chiliz'in ilk hedefinin şu şekilde otuz dört otuz beş bandının olduğunu görebiliriz. Eğer bu da gerçekleştirebilirse Chiliz, yani düşen Kasım ayından beri gelen düşen trendinde kırmayı deneyecektir. Kırdığında artık yeni bir hareketine başlayıp ilk etapta kendisini kırk altı sent civarlarındaki direnci denemek için atacaktır. O yüzden Chiliz'de oldukça uzun bir yol var, bunu söyleyebiliriz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu bant önemli, güvenli bir liman. Buradan yukarıya atıp otuz beş kırk bandına, yani otuz beş bandına, otuz dört otuz beş bandına kendini atabilmesi lazım ki düşen trendimizi deneyelim. Chiliz'deki son durum bu. Peki biz Chiliz'i alırken niye bir önemli haberine baktık? Chiliz son dönemde birçok atak ve geliştirme yapmıştı. Sonunda en son atak ve geliştirmesinde de kendi blockchain zincir yapısını güncelleyeceğini, bunun için de Anchor Protocol anlaştığını duyurdu. Artık daha stabil, daha iyi çalışabilen bir yeni blok zincir yapısına geçeceğini ve bunu da Anchor Protocol ile birlikte gerçekleştireceğini söyledi. Bu da önemli bir haber çünkü bu tarz zincir ve mainnet geliştirmeleri her zaman kripto paraları olumlu olarak etkilemiştir. Son olarak da gene Metaverse ve Play to Earn şeklindeki oyunlarımızı bugün daha detaylı olarak inceledik. Gala Token'ı aldık. Gala Token'a baktığımız zaman çok uzun bir süreden gelen, yani şöyle söyleyeyim size, biraz daha geriye alayım. Şurada dört saatliği alalım. Evet, dört saatle aldığım zaman ta Kasım ayından gelen düşen trendini şurada Şubat'ın üçünde kırmıştı. Kırılımdan sonra zaten gördüğünüz gibi inanılmaz yükseliş göstererek hemen hemen neredeyse şöyle söyleyeyim size on beş on altıdan otuz altı fiyatını direkt ikiye katladı. Şimdi şurada da şöyle bir bayrak yapısı olduğunu görebiliyoruz. Sizle birlikte çizelim. Hatta bir saatte alırsak çok daha net görebileceğiz. Şimdi bakın şurada üç tane flama yapısına benzer yapıyı görebiliyoruz. Bu yapılardan sonra her biri kendi boyu kadar zaten yukarıya atmıştı. Şu anda da aynı yapının benzerini görebiliyoruz. Bu da şu demek oluyor. Yani buradan yaklaşık olarak kendisinin boyu kadar gittiğimizde şu boylara geliyoruz. Bu da bizim zaten direnç alanımız gösteriyor. Yani Gala'daki hareket şu an eğer piyasa olumlu ve izin verirse otuz altıdan kırk dörde kadar bir çıkış yükseliş görebiliyoruz.
Bu da bizim için önemli. Eğer şu üçlü yapı çalışırsa bunun alanı kadar yukarı çıkacağını görebiliyoruz. Bu da bize kırk dört alanındaki direnç alanını verebilir. Yani bugün gün içerisinde pozitifte gelişmeler devam ederse Gala'da otuz altıdan kırk dörde bir çıkış hareketi görebiliriz. Buradaki direnç alanını deneyecektir. Çünkü bu direnç alanı denediği zaman tekrardan elli kırk elli iki bandının içerisinde kendini atmaya çalışacak. Gala'daki son durumda bu şekilde. Şimdi günün son bölümünde de günlük olarak ekonomi takvimine bakalım. Ekonomi takvimine baktığımız zaman bugün için en önemli veri A B D'den gelecek olan hem Ocak ayı aylık hem de Ocak ayından ve yıllık enflasyon beklentileri. O yüzden A B D'den yani Amerika'dan birçok önemli haber gelecek. Bunun dışında normal döviz piyasalarına baktığımızda dolar on üç elli altıdan, euro on beş elliden, altının gramı da yedi yüz doksan sekiz liradan işlem görüyor. Emtia kısmında da altın bin sekiz yüz otuz beş dolardan, gümüş de yirmi üç yirmi sekiz dolardan işlemini görüyor. Şu an altında biraz daha yükseliş trendinin başladığını görebiliyoruz. Altınla olan Bitcoin ve kripto paralar korelasyonunu düşündüğümüz zaman da bu altının dikkatli bir şekilde takip edilmesinde fayda var diyerek günlük bültenimizi ve teknik analizimizin sonuna geldik. Bugünlük bültenimizden bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.